Değerli arkadaşlarım, 31 Mart Mahalli İdareler seçimini bugün gerçekleştiriyoruz. Öncelikle hem şehrimize hem adaylara hem de siyasi partilere hayırlı ve uğurlu olması dileklerimi iletmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün itibariyle 669 sandık bölgesinde 4739 sandıkta 1 milyon 533 bin 380 seçmenimiz oylarını kullanacaklar. Özellikle seçimin güven ortamında gerçekleşmesi, vatandaşlarımızın özgür iradesinin sandığa yansıması ve herhangi bir huzursuzluğa sebebiyet vermemek bakımından 7087 güvenlik personeli, emniyet, jandarma ve sahil güvenlik personeli seçim için görevlendirilmiş bulunmaktadır. Bu konuyla ilgili olarak valiliğimizce çeşitli çalışmalar gerçekleştirilmiş ve tüm planlamalar yapılmıştır. Biz Kocaeli'de 4 yıldır görev yapan bu şehrin valisi olarak demokratik olgunluğa en fazla erişmiş şehirlerden bir tanesi olduğuna gönülden inanıyorum. Bugüne kadar yapmış olduğumuz seçimlerde neredeyse kayda değer bir olayda meydana gelmediğini söylemek isterim. Yine beklentimiz aynı yönde, özellikle vatandaşlarımızın oylarını her zaman olduğu gibi kullanmalarını, çünkü bunun bir hem görev hem de sorumluluk olduğunu ifade etmek istiyorum. Diğer taraftan da seçimin ve halkın iradesinin, egemenliğinin sandığa yansımasını da önemsiyoruz. Dolayısıyla bize düşen görev burada etkin güvenlik tedbiri almak ve güvenlik içerisinde, huzur içerisinde bu seçimi gerçekleştirmektir. Biz de valilik olarak denetim birimleriyle beraber bu konuyla ilgili hassas bir şekilde çalışıyoruz. Tüm süreci takip ediyoruz. Şimdi buradan geçtikten sonra da valiliğimizde GAMER'de hem İl Emniyet Müdürümüz hem İl Jandarma Komutanımız ve Vali Yardımcıları ve diğer çalışanlarımızla beraber ve ayrıca ilçelerde oluşturduğumuz yine seçim koordinasyon merkezleriyle anlık olarak takip edeceğiz ve herhangi bir sıkıntı olmaması için de elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bir kez daha hepinize çok teşekkür ediyorum ve Türk demokrasisine hayırlı ve uğurlu olması dileklerimi iletiyorum.